Zor kirve zor. Sevi sevi ayrı kalma.
Bahçe Karataş köyünde aktarma yapıyoruz.
Ee, zahmet, zahmetli bir iş.
Yani biraz zahmetli bir iş değil mi karpuz ekmekte?
Evet, çok zahmetli bir iş. Biz bu, bu zamana getirene kadar e, aklan karayı seçiyoruz.
Evet.
Toroslardan Akdeniz'e kadar Ceyhan ve Seyhan Nehri arasındaki o zengin alüvyonların oluşturduğu arazilerde Türkiye'nin en lezzetli karpuzu yetişiyor.
Vurursun böyle bıçağınızı. En lezzetli yeri buradır.
Ha, kıp, kıpkırmızı çıktı.
Bilene, bilen varsa en lezzetli yeri buradır.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Zahmetli.
Şu an dört yıl.
Yani her yıl e, bu mevsimde Karataş'a karpuz toplamaya mı geliyorsun?
Evet, her yıl. Karpuz sezonunda başlarız bitene kadar.
Yani inan ki e, para yapar mı yapmaz mı, bu hastalık ortaya girdi. Yani biz gerçekten geceleri yatamazdık, uykumuz kaçardı. Yine de buna da şükür.
Zahmetli.
Senin ağzından dinlersek nasıl bir iştir karpuz toplamak?
Zahmetli bir iş. Bak gördüğünüz gibi önce kırım yapılıyor. Daha sonra işçi onu traktöre koyuyor. Topluyor, getiriyor burada işte. Yani her baba yiğidin yapacağı iş değil yani bu.
Birinci aydan başlıyoruz ta altıncı aya kadar biz dikimini, serasını, naylonunu çekiyoruz. Şu an hasadımız başladı. Ama bu ayın sonuna kadar hasadımız biter Bahçeköy'ü olarak. Yani bu Karataş beldesi e, Bahçeköy'ünde hasadımız biter.
Yo yo sen güzel söylüyormuşsun. Karpuz bittiğinde ne yapıyorsun? Yine
Narince işi yapıyoruz. Yine çavuş çıkarıyoruz.
narinci.
İşçi çıkarıyoruz.
Anladım. Yani senin hayatın e, tarlada, bahçede geçiyor dolayısıyla.
Evet.
Bu işin tarım emekçisisin.
Doğru.
E, peki sosyal güvencen var mı senin?
Sosyal güvencemiz yeşil kart. Başka bir şey yok.
Öyle bir sevdaya düştüm. Yandı yüreğim.
Fiyatlar geçen senenin fiyatı gitti ama yine mutluyuz. Niye? Bu hastalıktan dolayı biz mutluyuz yani karpuz gittiğine. Borcumuz kalmadı sağa sola. Yani önemli olan e, biz borcumuzu ödeyelim de.
Bu süreci sağ salim atlatalım. Mal elinizde kalmasın.
Aynen, aynen bize bir şey kalmasın, yeter ki şerefimize ak çıkalım.
Ne sen derdimi sor kirve, ne ben söyleyeyim.
Ay ben İsküfçü.
Şey yapmayın.
Pandemi döneminde Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın da üreticiye çok ciddi bir destek paketi açıkladı. Çiftçiye destek olarak Adana Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle üreticiden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın aracılığı ile Ankara'da ailelere buradaki üretilen karpuz Ankara'da dağıtılıyor. Bu vesileyle de Karataş'ta karpuz üreticileri adına Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'a da teşekkür ediyoruz. Ee, Karataş'ın karpuzu Türkiye'nin en lezzetli karpuzudur.
Hı hı.
Çünkü e, Ceyhan ve Seyhan Nehri arasında Toroslardan Akdeniz'e kadar e, zengin alüvyonlardan oluşan bereketli topraklarda yetişiyor karpuz ve Türkiye'nin en lezzetli karpuzu.
Evet.
Karpuzun içini görüyorsunuz. Damar yok, bir şey yok. On numara karpuz.
Yahya dik dur Sercan'ın tarlası.
Yahya abiyle Kimçi Sercan'ın tarlası.
Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirve, nasıl edeyim, söyle ne deyim.
Pandemi günlerini nasıl geçiriyorsun? Ee,
Pandemi günlerini işçi eksik getiriyoruz. Üç tane servisle geliyoruz. Her bir serviste dokuz kişi atıyoruz. O bizi biraz yordu.
kurallara uyuyorsunuz haliyle.
Kurallara uyuyoruz. Maske takıyoruz. Dediğimiz bir şey yok. Millete hizmet yapıyoruz şimdi.
Teşekkür. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz e, çiftçi olarak ezilmişik ama biz ezilirsek seksen milyon ezilir. Sayın Zeydan Karalar'ı, ona da teşekkür ediyoruz bize destek verdiği için. Biz çok mutluyuz, çok umutluyuz başkanımızdan.
Biz tohuma, toprağa, üreticiye, üretene destek vermeye devam edeceğiz.
Yine
Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinden bir tanesi de üreticiye destek vermek.
Zor kirve zor, sevi sevi ayrı kalma.